Aşağıda verilen kimyasalların insan sağlığı ve çevreye etkilerinden hangisi yanlıştır demişler. Bakalım yanlış olanı bulabilecek miyiz? Gaz halindeki karbondioksit kapalı alanlarda akciğer tıkanıklığı, görme bozukluğu, merkezi sinir sistemi hasarına neden olabilir. Doğru arkadaşlar, karbondioksitin böyle etkileri mevcut. Civa, suda yaşayan canlılar aracılığıyla besin zincirine katılarak canlılarda sinir hasarına neden olabilir. Civa ağır metal, ağır metal zehirlenmelerine neden olabiliyor. Potasyum kemiklerin ana bileşenidir. İskelet ve dişlerin korunması metabolik fonksiyonların yönetimi için gereklidir. Buraya sanki potasyum değil de kalsiyum yazmamız gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Kalsiyum. Kemiklerin ana bileşenidir ve devamı da doğru oluyor kalsiyum yazarsak. Kurşun çocuklarda öğrenme yeteneğinin azalması ve davranışsal bozukluklara yol açabilir. Kurşun da ağır bir metal ve zehirlenmelere sebep olabiliyor. Su, toksinlerin atılması, böbreklerin çalışması, vitamin, mineral ve oksijenin vücutta taşınması açısından tabii ki çok önemlidir. Günde en az 2 litre su içiyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Magnezyum metali ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kemiklerin ve dişlerin gelişiminde önemli rol oynar. Kalsiyumla beraber önemli rol oynar. Doğru. Kas ve sinirlerin gelişimi için gerekli. Doğal stres önleyici. Kana kırmızı rengi veren maddenin yapısında bulunur. Yanlış arkadaşlar. Kana kırmızı rengi kırmızı kan hücrelerindeki al yuvarlardaki hemoglobin molekülünün içinde bulunan demir veriyor arkadaşlar. Yani hemoglobin diye bir molekül var, bir protein. Onun içerisinde de molekül yapısının içerisinde de tam böyle merkezinde demir iyonları var. Bu hemoglobin kana kırmızı rengini veriyor. Enzimlerin yapısında adrenalin hormonunun salgılanmasında ve kanın pıhtılaşmasını önlemede görev alır. Doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilen elementlerin insan sağlığına etkileri değerlendirildiğinde önlemlerinden hangilerinin alınması doğru olabilir diye sormuşlar. Sodyum, vücutta ısı dengesinin korunmasını, kas ve sinir fonksiyonlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Demir, vücudumuzda oksijen taşıyan, kana kırmızı renk veren hemoglobinin ve bazı enzimlerin temel parçasıdır. DNA sentezinde görev alır, beynin normal çalışabilmesi için gereklidir. Civa, böbrek, sinir sistemi, beyin fonksiyonlarında bozulmaya, DNA'da hasarlara neden olabilir demişler. Biz burada ne yapacağız?
Yukarıda verilen elementlerin insan sağlığına etkileri değerlendirildiğinde önlemlerinden hangilerinin alınması doğru olabilir ona bakacağız. Sodyum eksikliği olan bir insanda kas krampları, kasılmaları ve kaslarda güçsüzlük görülebilir. Bu nedenle vücuda yeterli miktarda tuz alınmalıdır demiş arkadaşlar. Doğru. Yukarıda çünkü kas ve sinir fonksiyonlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar diye belirtmişler. Demir eksikliği nedeniyle zihinsel bir engel ya da büyüme geriliği oluşmaması için bebeklere demir takviyesi yapılmalıdır. Yukarıya baktığımız zaman da arkadaşlar bakın kana kırmızı rengi veren hemoglobinin yapısında olduğunu görüyoruz. Yani hücrelerimize oksijen taşınması için demire ihtiyacımız var. Hemoglobinin içerisinde demir olmalı. Aynı zamanda DNA sentezinde de görev alıyor. Bir de beynin normal çalışmasını sağlıyor. Bu da doğru yani. Hamilelerin civaya maruz kalmaları bebeğin DNA'sının mutasyona uğramasına sebep olabilir. Bu nedenle hamileyken civa birikimi yüksek olan deniz canlıları aşırı miktarda tüketilmemelidir. Yukarıya baktığımız zaman da civa DNA'da hasarlara neden olabilir diyor. Yani bu da doğru. Cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdaki maddelerden hangisi insan ve çevre üzerinde olumlu etkiye sahiptir diye sormuşlar. Kükürt trioksit, azot dioksit, klor ve karbon monoksit. Bunlar arkadaşlar zehirli gazlar. Potasyum ise insan sağlığı açısından hayati öneme sahip minerallerden bir tanesi. Mesela kalp, kas ve kemik sağlığında çok önemli bir yere sahip. O yüzden potasyum bu sorunun doğru cevabı diyebiliriz. Endüstride kullanılan pek çok üründe ağır metaller ve zararlı kimyasallar bulunur. Bu kimyasallar havaya, toprağa ve suya karışabilir. Toprağa karışan kimyasal o toprakta yetişen bitkiye, bitkiden de bu bitkiyle beslenen insana geçebilir. Havaya karışan kimyasallar solunum yoluyla tüm canlılara geçebilir. Kimyasalların metinde bahsedilen zararlarını en aza indirgeyebilmek için yukarıda verilen önlemlerden hangilerinin alınması uygun olur diye sormuşlar. Kimyasalların uzun kullanımı sırasında maksimum güvenlik önlemleri alınmalı. Endüstride kullanılmak üzere kimyasal seçiminde öncelikli olarak insan sağlığına ve doğaya en az zarar verecek olan tercih edilmeli. Kimyasal atıkların doğaya bırakılmasını önleyici tedbirler maksimum düzeyde tutulmalı. Ki biz bu kimyasalların metinde bahsedilen zararlarını olabildiğince aza indirgeyebilelim. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Yukarıda insan sağlığı ve çevre zararlarından bahsedilen kimyasal aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kirli hava ile yiyecek ve içeceklere bulaşarak vücuda girebilir. Çamaşır suyu ve tuz ruhunun karıştırılması sonucunda ortaya çıkacak zehirlenmeye hatta ölüme ortaya çıkarak zehirlenmeye hatta ölüme sebep olabilir. Zaten biz buradan çamaşır suyuyla tuz ruhunu karıştırdığımızda ortaya çıkacak olan maddeyi bildiğimizden direkt sorunun cevabına ulaşıyoruz aslında. Diğerlerini de hemen okuyalım. Su arıtımında, dezenfektanlarda, çamaşır suyu ve pek çok endüstri ürününde bulunur. Çevreye geçişi hava ve yüzey suları ile olur. Düşük seviyelerde bile suya, toprağa ve topraktaki canlı organizmalara zarar verir. Doğru cevap nedir arkadaşlar? Hepinizin tahmin edebileceği gibi klor gazı. Kokusuz, renksiz, zehirli bir gazdır. Karbonun tam yanmaması sonucu oluşur. En yaygın kaynakları fosil yakıtlar, motorlu araç egzozları ve orman yangınlarıdır. Bakın bu bilgiyi okuyunca hemen aklımıza ne geliyor? Karbonun tam yanmaması sonucunda oluşuyor. Yani karbon monoksit. Karbon tam yansa ne olur peki? Karbon tam yansa karbondioksit olur. Bize sorduğu karbon monoksit. Kanda oksijen yetersizliğine sebep olarak beyin, kalp gibi organlarda hasara, sinir sisteminde bozukluğa neden olur. Doğrudan maruz kalmak ölüme neden olabilir. Yukarıda insan ve çevreye zararlı etkilerinden söz edilen kimyasal madde aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevreye etkileriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Beslenme, çalışırken veya yaşadığı ortamda maruz kalma gibi farklı yollarla vücuda alınan kimyasallar bazen hemen bazen de yıllar sonra zararlı etkilerini gösterebilir. Yani vücuda alır almaz hemen etkisini gösterecek diye bir şey yok arkadaşlar burada. Çok uzun süreler sonra bile bunun etkisini görebiliyoruz. Yavaş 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 birike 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 ilerleyen günlerde, ilerleyen yaşlarımızda bize büyük problemler çıkartabiliyor. Kimyasalların zararlı etkilerine yorgunluk, kansızlık, unutkanlık, alerji, astım, depresyon, kanser örnek verilebilir. Kimyasal maddeler anne karnındaki bebeği etkileyerek sakat ya da ölü doğmasına sebep bile olabilir. Cevabımız E şıkkıdır.